Evet Gizem, Özdemir Bayraktar son yolculuğuna uğurlanıyor. Bizler de İstanbul Fatih Camii'nde şu anda cenaze namazı kılınmaya başlandı. Diyanet İşleri Başkanı Profesör Doktor Ali Erbaş cenaze namazını kıldırıyor. Milli Teknoloji Hamlesi İdealinin ve Milli SİHA'ların öncü ismi Baykar Yönetim Kurulu Başkanı Özdemir Bayraktar dün 72 yaşında kalp rahatsızlığı nedeniyle hayatını kaybetmişti.
Allahu Ekber.
Şu anda cenaze töreni işte az önce kılındı ve şu anda selam veriliyor.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Tabutu buraya yarım saat 40 dakikalar önce getirmişti ve cenaze töreni az önce gerçekleşti.
Ruhu için El Fatiha.
Cenaze namazı kılındı. Özdemir Bayraktar'ın İstanbul Fatih Camii'nde hınca hınç bir kalabalık var. Meclisin neredeyse tamamı burada. Çevre Şehircilik Bakanı, Sağlık Bakanı, İçişleri Bakanı, eski Başbakan Binali Yıldırım, eski Cumhurbaşkanı Abdullah Gül, eski Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak, Adalet Bakanı Abdülhamit Gül, Cumhurbaşkanı Erdoğan Afrika ziyareti nedeniyle bugün cenaze törenine katılamıyor.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Muhterem Müslümanlar,
Cenaze töreninde, cenaze namazını da az önce Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş, Profesör Doktor Ali Erbaş kıldırdı.
vatan aşığı, millet sevdalısı, çok muhterem ağabeyimiz Özdemir Bayraktar'ın cenaze namazını hep birlikte eda ettik.
Ve şu anda da açıklamalarda bulunuyor namazın ardından Diyanet İşleri Başkanı Profesör Doktor Ali Erbaş.
Rabbim kabul eylesin.
Özdemir Bayraktar'ın naaşı Garipçe köyünde aile mezarlığına defnedilecek.
Başta evladı, çocukları, ailesi olmak üzere hepimizin, milletimizin başı sağ olsun.
72 yaşında hayata gözlerini yummuştu Özdemir Bayraktar. Milli Teknoloji Hamlesi adına öncü isimlerden biriydi.
Yapmış olduğu faaliyetleri şöyle düşündüğümüz zaman
Yapmış oldukları Türk İHA ve SİHA'larının öncü ismiydi.
Enfal suresinin 60.
Teknoloji hamlesinin ve sanayide, savunma sanayide yapılanların öncü ismiydi.
ayeti hemen aklıma geliyor. Estaizu billah. Ve aiddu lehum mestata'tum min kuvvetin ve min ribatil hayl.
2005-2009 yılları arasında da ilk Bayraktar Mini İHA Ar-Ge çalışmalarını askerlerimizle birlikte Güneydoğu Anadolu bölgesinde yürütmüştü ve 72 yaşında dün İstanbul'da hayata gözlerini yumdu.
Onlara karşı elinizden geldiği kadar kuvvet ve o zamanın en yüksek dereceli savunma araçları, savaş aleti olan atlar hazırlayın.
Oğulları Baykar Teknoloji Lideri Selçuk Bayraktar dün babam, canım arkadaşım, rehberim, dava yoldaşım hakkın rahmetine yürüdü.
Tabi bugün onların yerini
Kanını, canını, sağlığını, varlığını milletimizin tam bağımsızlık mücadelesine vakfetti diye bir paylaşımda bulunmuştu.
en yüksek dereceli savunma araçları neyse o şekilde yorumlayacağız.
Ve üzücü haberi açıklamıştı. Cenaze namazı az önce İstanbul Fatih Camii'nde kılındı ve şu anda da Profesör Doktor Ali Erbaş namazın ardından buradaki cemaate sesleniyor.
Kime karşı? وَتُرْهِبُونَ بِهِ عَدُوَّ اللّٰهِ وَعَدُوَّكُمْ وَآخَرِينَ مِنْ دُونِهِمْ.
Öyle bir kalabalık var ki burada İstanbul Fatih Camii'nin avlusu tamamen dolu, hınca hınç bir kalabalık var burada.
Bunlarla Allah'ın ve sizin düşmanlarınızı ve la ta'lemûnehum Allahu ya'lemuhum.
Sevenleri, yakınları Türkiye'nin dört bir yanından buraya akın etti bugün. Öğle namazının ardından da az önce, dakikalar önce cenaze namazı kılındı.
Sizin görmediğiniz Allah'ın gördüğü düşmanlarınızı korkutasınız, korkutasınız diye böyle hazırlık yapıyor.
Özdemir Bayraktar'ın cenaze namazını da Profesör Doktor Ali Erbaş kıldırdı.
İşte Özdemir abimiz ve evladı, çocukları bu ayeti kerimenin emrini yerine getirmek üzere gece gündüz demediler, gayret ettiler.
Namazın ardından da Garipçe köyündeki aile mezarlığına defnedilecek Profesör Özdemir Bayraktar'ın naaşı.
Çalıştılar.
Cenaze törenine herkes katıldı.
İnşallah yapmış oldukları tüm faaliyetler amel defterlerinde ikra kitabek denildiğinde, oku bakalım kitabını denildiğinde karşılarına çıkar inşallah.
Aslında isimleri saymakla bitmiyor. Çevre ve Şehircilik Bakanı Murat Kurum burada. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, Adalet Bakanı Abdülhamit Gül, eski Başbakan Binali Yıldırım, eski Cumhurbaşkanı Abdullah Gül, eski Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak yine burada.
Bir de şu hadisi şerif hemen aklımıza geliyor.
Cumhurbaşkanı Erdoğan Afrika ziyaretinde olduğu için bugün katılamadı.
Hayrun nas men yenfa'un nas. İnsanların en hayırlısı insanlara faydalı olanlardır.
O da taziye mesajlarını dün iletmişti.
Bir başka hadisi şerifte insanlar öldüğü zaman amel defterleri kapanır.
Dediğimiz gibi İstanbul Fatih Camii'nde Özdemir Bayraktar'ın cenaze namazı, Profesör Doktor Ali Erbaş'ın kıldırdığı cenaze namazı az önce kılındı ve buradaki namazın ardından da Özdemir Bayraktar'ın naaşı Garipçe Köyü'nde aile mezarlığına defnedilecek diyelim.
Ama üç kişininki kapanmaz. Sadaka-i cariye sahibi, ilminden istifade edilen alimler, bir de hayırlı evlat yetiştiren babalar, anneler.
Sözü yeniden merkeze bırakalım.
Özdemir.